Feel the shadows hanging over. But wake up closer to come away. And I can feel my heart skip every time that I slip. I wanna run away.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash Royale oynuyorum. 10. bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar diyecek bir şey kalmadı, hemen ilk oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu arada kanalımız 50 abone oldu. Bu yüzden hepinize teşekkür ederim. Bu 50 abone özel bir video gelecek. Bundan emin olun. Ayrıca arkadaşlar soru cevap serisine başladım. Sizin bana sorduğunuz soruları cevaplıyorum. Bir şöyle hemen devam edelim. Abi adamda dev iskelet var. Bende de iskelet var. Hava mı atıyor? Şu cadıyı yollayacağım. Bir boka yarar mı bilmiyorum da. Yaramaz muhtemelen. Of. Şu an çok kötü. Haydi Yıldırım. Of tamam. Bir an vuracak diye çok korktum. Şimdi ne yapsak? Oo bayağı canıymış lan. Şöyle Goblin fıçısını yollayacağım. Başka çarem kalmadı çünkü çok vuran. Goblin fıçısı vursun bayağı. Tamam. Şimdi tekrar yolladım. Haydi tekrar vur ona. Tamam. Abi şimdi ok yollayacağım. Yolla oku. Çok güzel. Ne yapsak? Silahşör. Haydi. Vurduk mu silahşör? Arkadaşlar bu arada arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Şuraya cadı. İşte bu. Tamam. Haydi cadı. Vur oraya. Cadı vur oraya. İyi. Çok iyi. De şey yolladı adam. Neydi onun adı? Pekka. Pekka. Goblin fıçısı. Tamam. Dev yollayacağım. Başka çarem kalmadı çünkü arkadaşlar. Şuraya da yıldırım göndereyim. Balon vurmasın. Ardından Allah balon vuracak. Abi balon olmasın oraya. Heh. Şimdi ben balon yollayacağım.
Yollayacağım da ne olacak? Hı. Balon bir kere vursan alacağım. Balon hadi vur bir kere. Allah belanı vermesin. Verdik oyunu. Ok. Abi verdik oyunu. Hayırlı uğurlu olsun. Öf. Amına küfredeceğim de olmayacak. Balon senin gibi iyi oyun diyelim. İkinci oyunumuza girelim hemen. Kısa bir video olmasını istiyorum arkadaşlar bu arada. Hadi. Gir artık. Girsene lan. Heh, girdim. Bol şans diyelim. Bu sefer alacağım oyunu. Bu sefer alacağım oyunu. Dev aksine cadı. Haydi. İskelet ordusu gönder. Mal gibi iskelet ordusu gönder. Göndermedi. Şimdi öbür tarafa bir de balon yollayacağım. Haydi balon. Ben balon da yolladım. Adam galiba AFK. Yani muhtemelen öyle. Goblin fıçısını yollayacağım öbür tarafa ve oynuyorum. İyi oyunu dememe de gerek yok çünkü adam oynamadım. Üçüncü son oyunumuza geçelim. Aa, altın sandık çıktı. Hemen açalım şunu. Şimdi üçüncü oyunumuza girdik arkadaşlar. Bol şans diyelim yine adama. Şimdi bence bunu yeneceğiz gibime geliyor. Aynen. Cadı yolladım. Ardından silahşörü yolladım. Ardından haydi. Ardından balon yollayacağım. Haydi balon. Vur oraya balon. Alırız orayı. Aldık da orayı. Çok güzel. Of. Harika. Şimdi aha balon vur oraya. Helal olsun. Şimdi devi yolladım. Aha. Şu an ok. Dev alırsın orayı. Alamazsa goblin fıçısı yollayacağım. Tamam, aldık orayı. Ve goblin fıçısı. Tamam, aldık orayı arkadaşlar. Bu da son oyunumuz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize bakın. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.